Belediyenin taşeron işçi için yazdığı fatura 10 liraysa benim taşeron işçiye ödediğim rakam belli. Arada sirküle edilen bir rakam var. Taşeron işçinin hak ve hukukunu hepiniz biliyorsunuz. Ya biz dünyaya hükmedemiyoruz. Taşeron işçilere böyle yapmak da mı siyasetin icabı? Bu da mı siyasetin icabı? İhale kanunu ve ihalede yapılanlarda mı siyasetin icabı? Yani özetle şunu söylemek istiyorum. Dünyanın genelinde var. Bu dediğiniz imkanların çoğusunun azınlık tarafından sömürülmesi. Ama biz gene söylüyorum, demin de dedim ya, biz dar daireden başlayalım. Dar dairede bulunduğumuz yer, evvela biz kendi memleketimizden başlayalım. Bizim memleketimizde bunlar hızlı bir şekilde düzenlenebilir. Şimdi gene söylüyorum, bu uğraştığım iş münasebetiyle birçok insanlar ziyaret ediyorlar beni. Ve belki bir hayırlı tarafı da şu, tanımadığım insanları tanıyorum. Tanımadığım şekilleri tanıyorum, görüyorum. Geçen gün mesela Ehl-i Beyt Vakfı Başkanı'nı ziyaret ettim. Fermani Altun galiba, ismini yanlış söylemiyorsam. Çünkü bir veya iki defa görüştüm, ismini yanlış hatırlıyor olabilirim. Şimdi ben ona diyorum ki Fermani Bey, yaşı da benden büyük, sevgili abicim, biz seni seviyoruz ya. Gerçekten seviyoruz. Bizim sizinle aramızda bir problem yok vesaire falan işte. Hatta şöyle diyor Bediüzzaman işte Alevilerle Sünniler arasındaki mesele için falan. Hatta hükümetimiz de seni seviyor. Sizi seviyor. Kaç defa işte çalıştaylar yaptı vesaire falan filan. Yani benim maksadım açıkçası onunla görüşmemdeki hazır semere, onun böyle insanlara karşı olan bir kırgınlığı, dargınlığı en azından onu izale edeyim. Ya dedi hocam tamam da bunlar dedi. Yani böyle bizi seviyoruz falan diye kandırmana da gerek yok ya falan dedi hükümet. Tamam çalıştay yaptı kaç defa ama ben Ferman Altun olarak kaç yıldır bir tane insanı müstahdem olarak dedi işe koyamadım. Niye? Çünkü insanın işe girmesinin usulleri var biliyorsunuz. Şuradan evrak alacak, bu tanıdığı olacak, bu referans olacak. Ya benim size göre referanslarım yok dedi. Ama bu beraber yaşadığım insanların da bunların da işe ihtiyacı var. Yani şunu söylemek istiyorum biz. İçtimai hayattaki düzenlemeleri ve sıkıntıları dar daireden başlayarak düzeltebiliriz. Ben bizde bunun çok fazla emarelerini görmediğim için rahatsızım. Ve bunlar son zamanda giderek arttı. Yani şunu söylemek lazım açıkçası, çok samimiyetle söylüyorum. AK Parti mevcut içinde bulunduğu usulsüzlükleri kendi ihdas etmedi. Önceki dönemlerden miras olarak aldı ama bazılarını daha iyi geliştirerek tatbik etmeye devam etti. Ben bundan muzdaribim. Evet.
Başka?
Hocam ben müsaade isteyeceğim.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Allah'a emanet olun.
Her şey doğru, güzel.
Çok sağ olun.
Tabii ben de siyaset yapıyorum.
Ne güzel.
40 yıldır 40 yıldır 40 yıldır siyasetin içindeyim.
Safı evvellerin yanında sürçülisan ettikse. Evet.
Hiç devamlı uğraştım. Fakat ben doğru yaptığıma inanmıyorum. Çünkü niye inanmıyorum? Yani halkın yapısına göre yapıyorum ve bu düşünceyle kendimi düşünerek siyaset yaptım. Pek fazla da halkı düşünmedik. Ama niye böyle oldu? Halkımız genelde eğitimli olmadığı için. Yani benim kuşakta.
Çok güzel. Bu önemli. Bu çok önemli.
Fakat şu anda halkın hemen hemen %60-70'i eğitimli. Benim tek isteğim bundan sonra siyasetin kendisi için değil, halkı için yapması lazım.
Bravo. Bravo.
Buna da sizler katkı sunacaksınız.
Bravo.
Biz belki bir alışkanlık oldu, biz belki bunu kıramayız. Fakat sizler bunu kırmanız lazım. Bu görev hepinizin. Kahta'da kırıldığı zaman her yerde kırılacağına inanıyorum.
İnşallah.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Biz de bu vesileyle bitirelim ama ben de bir şey söyleyip bitirmek istiyorum. Bu işle uğraşan filozoflar şunu söylüyorlar. Demokrasinin olabilmesi için olmazsa olmaz iki unsur. Bir eğitim, iki imkan. İnşallah bunlar temin edilerek yapılır. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkürler.